Şeker hastalığının yeni bir pandemi olarak görüldüğünü ve tüm sağlığı tehdit ettiğinin altını çizen dahiliye uzman Doktor Muhittin Pekuz, Dünya Sağlık Örgütü diyabeti artık bir salgın yani pandemi olarak değerlendiriyor çünkü tüm dünyada diyabetli bireylerin sayısı giderek artmakta dedi.
Amacımız toplumu, insanlarımızı bilinçlendirmek. Diyabetteki
Dünya Diyabet Günü etkinlikleri çerçevesinde dikkat çekmek ve farkındalık oluşturmak için bir dizi etkinliğe imza atan Hayat Hastanesi, düzenlediği seminerle şeker hastalığının sağlığa olan etkinlerine vurgu yaptı.
Artık bir salgın yani pandemi olarak değerlendiriyor. Çünkü tüm dünyada
Diyabet konusunda insanları bilinçlendirmek ve diyabete karşı verilen mücadeleye destek olmak için çalıştıklarını ifade eden Hayat Hastanesi Başhekimi Doktor Fatih Özkul, Hayat Hastanesi olarak ülkemizde gün geçtikçe yaygınlaşan diyabete karşı insanlarımızı bilinçlendirmek için çalışıyoruz diye konuştu.
on dört Kasım Dünya Diyabet Günü'nde Fatih Bey'in değerli başının bulunduğu haftayı diyabet haftası olarak nitelendiriyor ve bu konuda çalışmalar yapıyor açısından ve bugün de arkadaşlarımla birlikte size diyabet hakkında, şeker hastalığı
amacımız toplumu, insanlarımızı bilinçlendirmek. Diyabetteki önlen, önlenebilir komplikasyon, komplikasyon dediğimiz sorunların e, engellenmesi açısından insanları bilgilendirmek, e, takiplerin düzgün ve doğru yapılmasını sağlamak, kendimize, sevdiklerimize sağlıklı bir e, yaşam inşa etmek. Bu sorumlulukla e, bugün bu semineri düzenledik. Konuşmacı doktorlarımız ve diyetisyenimiz olacak.
Şeker hastalığı bizim için niye önemli? Diyabet dediğimiz yani şeker hastalığı sadece tek başına bir laboratuvar tanısı değil. Sadece tek başına şekerden ibaret değil. Bütün organları ve sistemleri tutan karaciğeri, böbrekleri, kalbi, beyni ve sinir sistemini, merkezi sinir sistemini ve mide bağırsak sistemini etkileyen bir kronik hastalıktır, sistemik hastalıktır, ciddi bir hastalıktır. Gördüğümüz gibi tanısı kolay ama tedavisi ve özellikle komplikasyon açısından takibi önemli bir hastalık. Dünya Sağlık Örgütü arkadaşlar diyabeti artık bir salgın yani pandemi olarak değerlendiriyor. Çünkü tüm dünyada diyabetli bireylerin sayısı giderek artmakta. Türkiye'de iki bin yirmiye kadar beş milyon denirken iki bin yirmi yılından sonra artık yedi milyondan fazla diyabet tanısı alan vakadan bahsediliyor. Ve dünyada gene iki binli yıllarda yüz yetmiş bir milyon diyabetli varken iki bin yirmi beş yılında üç yüz seksen milyonu geçti ve iki bin yirminin sonlarına doğru da artık dünya nüfusunun Çin ve Hindistan'dan sonra en fazla, en kalabalık nüfusun diyabetik hasta nüfusu olacağı ve dünyanın üçüncü en fazla kalabalık ülkesi olacağını öngörüyor Dünya Sağlık Örgütü.
Sorularınızı, katkılarınızı en sonunda hep birlikte almayı planlıyoruz.
Koması diye de bilinen e, diyabetik ketoasidoz ve bunun benzerleri olan laktik asidoz gibi bazı şeker yüksekliği komalarımız var. İlaçtır, tanıdır, tipidir, hipoglisemidir anlatıyoruz ama gelen hastalara da öyle bir torba ilaçla gelirler. Herkes bir mucize bekliyor. Herkes bir şeyleri hemen değiştirmemizi istiyor. İlaçları azaltmamızı istiyor ve kısa bir sürede kontrol altına almamızı istiyor. Ama hastalara hep sorguladığım bir şey var. Diyabet eğitimi aldınız mı? Diyabet teşhisinde siz diyabet nedir, neden olur, ben hangi tipim, ne kullanıyorum, onu bir sordunuz mu? Yani bir eğitim çok önemli. Tabii bu hastalara zaman ayırmak gerekiyor. O da bizim işimiz. Eğitim aldıktan sonra ikinci en önemli aşama beslenme. Mutlaka bir diyet uzmanına, beslenme uzmanına gitmesi gerekir. Çünkü hastanın e, bence ya hayat tarzı değişikliği dediğimiz en önemli basamak bu. Mutlaka bir beslenme eğitimi almalı. İşte karbonhidrat nedir, şeker tipleri nedir, glisemik indeks yüksek nedir, düşük nedir, karbonhidrat sayımı nedir? Hasta zaten o kadar bilinçli bir hale geliyor, seçerek yemeye başlıyor. Sonrasında da mutlaka kilo vereceğiz. Yani göbekli bir hastanın şekerinin düzenli olması mümkün değil. O yüzden üçüncü en önemli aşama tabii ki kilo verme ve düzenli spor. Sonra da tabii ki ilaçlar. Yani aslında biz dördüncü kategoride devreye giriyoruz. İlk üçü sizden, sonrası bizden.